Terör örgütü P K K'nın Kandil Dağı'ndaki elebaşı Murat Karayılan'ın İran tarafından yakalandıktan sonra serbest bırakıldığı iddiası tartışılmaya devam ediyor. Konuyla ilgili yeni iddialar var. Buna göre Karayılan, İran'ın Irak'ın kuzeyindeki Pejak mevkilerini ele geçirmesi sırasında yakalandı. Operasyon sırasında omuzundan yaralanan Karayılan Urumiye'ye götürüldü. Burada İranlı yetkililerle görüşen terörist başı, Pejak'ın İran'ı tamamen terk etmesi karşılığında serbest bırakıldı. Ancak bu bir iddia.
Son derece yerinde bir
Ankara'da gelişmeleri yakından takip ediyor. Ancak gelen açıklamalar kafa karıştırıyor.
Yegane Sayın Cumhurbaşkanı'nın şahsında, onun zat-ı alilerinin temsilinde bütün bir millet tarafından
İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'in vakti geldiğinde açıklama yaparız demesi kuşkuları iyice arttırdı.
Büyük bir devlet, büyük bir millet ortaya çıktı.
Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ ise Karayılan yakalandı iddiasının doğruya yakın olabileceğini söyledi. Bu konu Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'na da soruldu.
Resmi makamlarımızın yaptığı açıklamalara itibar edilmesi büyük önem taşıyor. E, terörle mücadele konusunda son dönemde İran'la her düzeyde ve bütün kurumlarımız arasında yoğun bir işbirliği olmuştur. Bu işbirliği devam etmektedir. Ve her zaman da e, bu işbirliği konusunda gerekli açıklamalar tarafımızdan yapılmıştır. Daha fazla spekülatif yorumlar üzerinde durmakta fayda yok. Ama e, bu konunun yakın takibimiz altında olduğunu da bilinmesi iktiza eder. Zaten bu, e, kurumlarımız arasındaki ilişkilerde de iki devlet arasında her zaman e, bu yakın takip söz konusu olmuştur.
Bir Karayılan açıklaması da Çanakkale'yi ziyaret eden Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'tan geldi.
Dün yirmi dört saat geçirdik. Karayılan'la ilgili yeni bir gelişme var mı?
Kara yılan, ak yılan ne varsa saat on altıdan sonra. Hadi bakalım.